Merhaba akşam PES Zamanlı Afrika'mıza hoş geldiniz. Oyuna giriş yapıyoruz arkadaşlar. Bugün gelenleri inceleyelim. Bugün oyun erken açıldı. Şu an Japon V P N'le ben oyuna giriş yapıyorum. Saatimiz dokuz buçuğa gelmek üzere. Birkaç dakika sonra saatimiz dokuz buçuk olacak. Bizim ülkemizde biraz daha geç açıyorlar arkadaşlar. Ondan dolayı ben hep perşembe sabahları V P N'le ülkeyi Japon yapıp öyle giriş yapıyorum. Giriş bonusu klasik. Kampanyadan dolayı normalde her gün oyuna giriş yaparsak sekizinci gündeyiz ama ben bir gün başka bir hesaba girmiştim, yedek hesaba. Ondan dolayı bir gün gecikmeli. Normalde bugün elli eFootball parasının günüydü. Her gün oyuna giriş yapıyorsak. Giremediğimiz günler varsa kaldığımız yerden devam edilmekte. Sabahleyin Konami iki tane ismi duyurmuştu arkadaşlar. Üçüncü ismi merak ediyorduk ama Pele olmuş. Onlardan daha yüksek seviyeli. Daha önce gelen Pele kartı geriye gelen forvetti. Bakalım bu seferki kart. Yaratıcı oyun kurucu. Bir fırsatçı golcü mesela getirmediler bu adamı. Gerd Müller ilk defa geliyor. Sabah Konami duyurdu. Kurnaz getirmiş. Fırsatçı golcü yapmamış mesela. Muhteşem istatistikler olan dünya futboluna damga vurmuş isimlerden bir tanesi. Ve burada Zola var. G F. Yaratıcı oyun kurucu. Maksimalleri de açıklanır arkadaşlar. Seviyelerin özelliklerine bakarız. yüz elli futbolcu içerisinde bir paket. Şurada ha, Dünya Kupası ile alakalı Konami açıklama yapmadı ama haftalar önce FIFA açıklama yapmıştı arkadaşlar. Bilgi videolarında değiniyorduk ya. O konu. Bir bakalım her şeyine. O kampanyadan neler kazanabiliriz turnuvadan dolayı. Birkaç farklı başlık var. Burada milli sporcu olabiliyoruz. Başarılı olan arkadaşlar ülkemizi temsil edecek, katıldığı ülkeyi temsil edebilir. Farklı ülkelerden de videomuzu izleyen arkadaşlarımız varsa o ülkenin milli takımı eğer oyunda yer alıyorsa onu e-sporcusu olarak yarışmada boy gösterebiliyor. Öyle bir avantaj var arkadaşlar. Round bir, round iki etkinlikleri tamamlayıp round üçte sıralama kasmak gerekiyor. İlk on altıya girip sonra elemelerle devam edilmekte. Bunun FIFA tarafından organize sponsorluğu olduğu için arkadaşlar çok önemli bir turnuva. Milli takımı temsil etmeye kadar e-sporcu olma hayali olan arkadaşlarımız varsa burada şansını zorlayabilirler. Neler kazanabiliriz? Ayrıca onlara da bakarız arkadaşlar. Daha önceki gelişmeler de var. Buraya bir bakalım. Yeni bir set eklenmiş. Bu sürpriz oldu. eFootball puanı mağazası. Bu arada arkadaşlar eFootball parasıyla şey yirmi beş liraya Batistuta satılıyor ama burada satılmıyor. Codashop sitesi var ya, artık Konami oradan satışlara başladı. Oyun içerisinde değil ama o Codashop diye yazılan site var ya, oradan yirmi beş liraya Batistuta alınabiliyor. Ama Konami oyun içerisinden satmıyor artık. İndirimli eFootball paralarını da oradan satıyor. Play Store'la galiba bir sıkıntı var ya da iPhone kullanan arkadaşlarımıza yorum yazabilir. App Store'la da belki hani fazla komisyon kesiyorlarsa buradan artık satmıyor olabilirler. Diğer taraftan satıyorlardır. Ama burada keşke burada satsaydı çünkü çoğu arkadaşımız buradan alım yapıyor. eFootball puanında set olarak on beş bin eFootball puanına satılan bölüme geldiğimizde yine aynı şekilde bu sefer Showtime futbolcumuz var. Oyarzabal. eFootball puanı biriktirmek biraz zor oluyor. Haftalık gelen etkinliklerden kazanabiliyoruz. Maksimum seviyesine özellikle ileride bakarız arkadaşlar. Yani çok yüksek değil ama herhalde bir yüz iki olabilir. Oyarzabal birçok yerde oynayabilen bir isim. Kendine has becerisi neydi acaba? Ürün ayrıntıları desek.
Geriye gelen forvet. Öngörülü pası var kendisinin. Şu ilk özelliklerine baktığımız zaman oynatacağımız pozisyona göre belki paslarını daha da arttırıp doksanlara yaklaştırabiliriz ya da bitiricine yüklenebiliriz. Hız hızlanma yetmiş dört yetmiş altı. Hani oraya yüklense seksen ve seksen altı biraz da menajer etkilese. Ama değişik bir kart. Ee, ama ala-, alabilirim arkadaşlar. Bu hesabımızı alıp deneyebiliriz. Doğru. Bir bakarız nasıl bir kartmış. Sağdaki görünüşü, topa olan hakimiyeti nasıl. Buradan bir oyuncu kaldırıldı. Dovbik'in süresi bitmişti. Etkinliklerden başlayalım. Kazanacaklarımızdan başlayalım arkadaşlar. Sonra oyunculara geçelim biz. Turnuva. Şimdi daha önce burada Dortmund turnuvası vardı. Ben sıfır T L hesapta onu tamamlamıştım arkadaşlar. Yoksa orada round üç etkinliği gözükür. Fakat yarın aktif olacak. Bu etkinlikten kazanacaklarımıza bakacak olursak Avrupa, burada kendi milli takımımızı seçmemiz lazım. Çünkü eğer e-sporcu olma hayalimiz varsa, yoksa çok ilgilendirmez ama öyle bir hayalimiz varsa ama kendi ülkemizi seçelim arkadaşlar. Sonra takım değişikliği yapılamaz demekte. Round bir, round iki. Round bire şöyle tıkladığımızda beş bin eFootball puanı var. eFootball puanı buradan beş bini alabiliyoruz. Buradan da elli eFootball parası öğeler verilmekte. eFootball puanı anlamında da işimize yarayacaktır. Özellikle de Oyarzabal'ı alma noktasında. Etkinliklere bakacak olursak Y Z etkinlikleri. Bu etkinliğimiz var. Kazanacaklarımız kampanyadan dolayı. Tur etkinliği. Buradan Player of the Week paketten bir tane ücretsiz açmak her hafta gelen, pazartesi gelen dört yıldızlı adaylı sözleşme kazandığımız etkinlik. Online maç bölümünde de elli futbol parası kazandığımız klasik perşembe günü gelen etkinliğimiz geldi. Etkinliklerimiz bu kadar. Görevlere bakalım arkadaşlar. Oralardan bu turnuvayla alakalı Konami'nin verdikleri. Şurada yeni görevimiz var. Ödüller dediğimizde birer tane öğe yirmi bin deyip öyle çok fazla bir şey yok ne yazık ki. E, şey, kampanya merkezinde de arkadaşlar maç oynadıkça her maçtan sonra buradan hediyeleri toplayabiliyoruz. İkinci kısmın kilidi açıldı. Önümüzdeki perşembeye kadar buradaki hediyeleri toplayabiliriz. Yani bugün de bütün maçlar oynasak kazanabiliriz. elli futbol parası var. Haftaya perşembe ise son tarafın kilidi açılacak ve yolun sonunda Showtime futbolcu istediğimiz alma hakkını elde edeceğiz arkadaşlar. Haftaya perşembe. Bu perşembe, bu hafta değil, haftaya perşembe oranın kilidi açılacak. Semih Kılıçsoy, Kılıçsoy, Neymar o isimlerden birini alabiliriz. Paketler bölümüne yeni bir paket açıklanmamıştı ama V P N'den dolayı biraz da geç gelmekte. Şuraya yine bir tıklayalım. Şimdi Inter turnuvası gelecektir. Önümüzdeki ay büyük ihtimalle getirebilirler. O zaman da oraya bir paket menajerle birlikte gelmesi gerekiyor.
Epic paketimiz, Player of the Week paket, pazartesi gelen paket, Süper Lig Showtime haftaya belki getirebilirler. Henüz daha açıklanmadı arkadaşlar. Şundan dolayı haftaya adaylı sözleşme yenilenecek. Belki Konami ona da denk getirebilir ama henüz daha bir açıklama yapmadı arkadaşlar. Her ay Süper Lig Showtime paketi geliyordu. Ocak ayının M V P'si. Henüz daha M V P futbolcular da açıklanmadı, en iyi on bir. Haftaya belki olmadı, bir sonraki haftaya kalabilir. Player of the Week'e hızlı bir şekilde bakacak olursak Dembele bu sefer iyi bir kart olsa, güçlendirici yok. Fırsatçı golcü. Bir önceki standart kartına çok yakındı. Mesela bu da ofansif farkında da en fazla doksanlarda olacak. Top kontrolü yine yüksek. Bitiriciliği seksen beş. Falsosu seksen. Hız hızlanma, şut gücü. Biraz daha iyi yapabilirlerdi. Ben Dembele'nin biraz daha iyi kartını bekliyordum. sıfır T L hesapta standart kartını kullanıyorum adamın. En azından Player of the Week'ten çıkarırım diyordum. Ama çok hayal ettiğim gibi olmadı. Palmer. Şimdi en son bir de Ballon d'Or sahibi kendisi. Bir de, bir de güçlendiriciyle falan biraz daha şöyle yükseltselerdi keşke. Palmer'ın birçok özelliği seksenin üzerinde. Yaratıcı oyun kurucu, sahada birçok yerde oynayabilen bir isim. Burada Gyökeres var, Arsenal takımından santrafor, fırsatçı golcü olarak geldi. Hani böyle bir farkındalığı bitirici doksanlarda kadromuza da üç dört seviye artacağını düşünürsek hızı seksen dokuz seksen beş, bunlar da iki yüz seviye artacak. Bernardo Silva uzun bir süre sonra Player of the Week paketinde. Sol bek Carreras Real Madrid'den hücumcu bek. Stoper futbolcusu Manchester United'dan Martinez, beşte beş yapamadılar arkadaşlar. Son maçta berabere kaldılar. Üst üste beş galibiyet alamadı. bir doksan üçlük göbek futbolcumuz, sağ kanat futbolcumuz Luis Enrique. Boşluk kollayan oyuncu sağ açık Antony, o da güzel bir gol atmıştı. Santrafor futbolcusu Saint-Maximin, eski Fenerbahçeli. Golünü hatırlıyorum da biraz şans da vardı aslında o attığı bir golde. Burada kalecimiz çok düşük seviyeli, bayağı düşük seviyeli. Yukarıda birkaç tane iyi isim var. Aşağıda seviyeler biraz düşük. Yani Dembele, ben yine bakarız ama Maximin'e biraz daha iyi ama olabilirdi. Güçlendirici de yok. Seviyesi de öyle çok yüksek olmamış. Burada da epic futbolcularımız üç epic, diğerleri sekiz renkli kart, gerisi standart kart arkadaşlar. Bunların seviyeleri açıklanır. O zaman seviyelerine bakarız. Hepsinin oyun tarzlarında bir sıkıntı vardı. <laughs> Evet, öyle değil mi arkadaşlar? Pele yine fırsatçı golcü gelmedi. Bu sefer yaratıcı oyun kurucu geldi. Gerd Müller ilk defa geliyor. Ha bir de becerilerine bakacak olursak canla başla bitiriş var. Dinamik depar var Pele'de. Canla başla bitiriş var. Bir de o alçaktan şut çekme becerisi Gerd Müller'de yarıl. Hayır, alçaktan değil arkadaşlar. Şut çek, çektikçe gelişiyordu. Doğru. Willpower o şekildeydi.
İrade gücü olandı. En iyi şutunu galiba üst üste şut çektikçe becerisi artıyor. sekizinci şutta mı çekiyordu? Öyle bir şey vardı galiba. Zola'da dinamik yapar bomba şut becerisi yer alıyor. Tabi falsosu, şut gücü, bitirici nasıl? Bundan sonraki videomuzda onları da inceleyebiliriz. eFootball puanı mağazasına Showtime eklendi. on beş bine satılıyor. Dünya Kupası etkinliği başladı. Bugünün genelde öne çıkanları bunlar arkadaşlar. Bir de üç yüz eFootball parası satılmıyordu. Geçen hafta onunla ilgili bir sıkıntı vardı. Tekrardan üç yüz eFootball parasını satışını açmışlar. Bazı arkadaşlarımız Twitter'da yazmıştı. Hani genelde üç yüz alıyordum ben diye. Hani keşke olsaydı, kaldırdılar diye. Bir haftalık bir sıkıntıdan sonra tekrardan oraya eklemişler. Bugünkü gelişmeler bunlardı arkadaşlar. Pazartesi gelecekler açıklanacak. Bugün oyuncuların seviyeleri açıklanacak. Tüm bunlara bakıp e, açılımlarınıza karar verebilirsiniz. Sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.